Ad kavminin Hazreti Hud aleyhisselama karşı çıkarken ileri sürdükleri itirazlar, diğer peygamberlere karşı muarızlarının ileri sürdüklerinden farklı değildir. Hatta günümüz münkirlerinin de itirazları aynı hususlarda olmaktadır. Bu itirazlar her zaman olduğu gibi daha çok kavmin ileri gelenleri tarafından yapılmıştır. Bu inat ve itirazların temel sebebi ise bu insanların dünyevi menfaatlerinin tehlikeye düşmesidir. Kavminin Hud aleyhisselama yaptığı itirazları şu maddelerle hülasa etmek mümkündür. Hazreti Hud'u sapıklık ve beyinsizlikle itham etmişler ve ayeti kerimelerde de bildirildiği üzere, biz seni açık bir sapıklık içinde görüyoruz, biz seni bir beyinsizlik içinde görüyoruz ve senin yalancılardan olduğuna inanıyoruz deme bedbahtlığına düşmüşlerdir. Atalarının dininin en doğru yol olduğunu düşünüp ona büyük bir taassupla bağlı kalmışlardır. Ayeti kerimede onların bu hali şöyledir. Dediler ki, sen tek Allah'a kulluk edelim ve atalarımızın taptıklarını bırakalım diye mi bize geldin? Kendilerinin güçlü ve kuvvetli olduklarını söyleyip, Hazreti Hud tarafından kendilerine bir zarar verilemeyeceğini ileri sürmüşlerdir. Ayeti kerimede buyrulur. Ad kavmi yeryüzünde haksız olarak büyüklük tasladılar ve bizden daha kuvvetli kim var dediler. Ahireti inkar edip hayatın sadece dünya hayatından ibaret olduğunu söylemişlerdir. Onların bu gafilane ve cahilane iddialarını Rabbimiz ayeti kerimede şöyle haber vermektedir. Hayat bizim hayatımız, şu dünya hayatımızdan başka bir şey değildir. Kimimiz ölürüz, kimimiz yaşarız. Öldükten sonra da diriltilecek değiliz. Hud aleyhisselamı ve müminleri tahkir ederek alaya almışlardır. Ayeti kerimede buyrulur. Onun kavminden kafir olup ahiret hayatına kavuşmayı yalanlayanlar ve kendilerine dünyada refah verdiğimiz bir eşraf takımı dedi ki, bu da sizin gibi bir insandan başka bir şey değildir. Sizin yediğinizden yiyor, içtiğinizden içiyor. Eğer sizin gibi bir beşere itaat ederseniz, o takdirde siz mutlaka ziyana uğrayanlardan olursunuz.
Hud aleyhisselam kavminin davranışlarına çok üzülmüştü. Ellerini hüzünle semaya kaldırıp Cenab-ı Hakk'a iltica etti. Bunun üzerine kavminin kadınları kısır kaldı. Çocuk doğuramaz hale geldiler. Bu hal 10 sene devam etti. Mecburen Hud aleyhisselama geldiler. Ancak hala gaflet içindeydiler. Şahit oldukları mucizeye rağmen yine sen bize bir mucize göster dediler. Ardından daha da ileri giderek Ahkaf suresinin 22. ayetinde bildirildiği gibi azar ve istihza ile azap talebinde bulundular. Sen bizi tanrılarımızdan çevirmek için mi geldin? Haydi doğru söyleyenlerden isen bizi tehdit ettiğin şeyi başımıza getir dediler. Bunun üzerine pınarlar kurudu, bağlar bahçeler sarardı. O güzel İrem bağları yok oldu. İri cüsseli insanlar bir lokmaya muhtaç duruma geldiler. Hud aleyhisselam onları tekrar topladı. Yeniden kendilerine öğüt verdi. Allah'tan mağfiret dileyin dedi ve ardından küfr-i ilahileri sebebiyle onları açık bir şekilde ikaz etti. Hud dedi ki, ben Allah'ı şahit tutuyorum. Siz de şahit olun ki ben sizin ortak koştuklarınızdan uzağım. Ondan başka taptıklarınızın hepsinden uzağım. Haydi hepiniz bana tuzak kurun. Sonra da bana mühlet vermeyin. Ben, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a tevekkül ettim. Çünkü hiçbir canlı yoktur ki Allah onun perçeminden tutmuş olmasın. Şüphesiz Rabbim dosdoğru yoldadır. Eğer yüz çevirirseniz tebliğ etmek için gönderildiğim şeyleri size bildiririm. Rabbim dilerse başka bir kavmi sizin yerinize getirir de ona hiçbir zarar veremezsiniz. Çünkü benim Rabbim her şeyi hakkıyla gözetendir. Bu ayeti kerimelerde Hud aleyhisselam müşrik kavmine açıkça meydan okumaktadır. Hepiniz toplanınız ve beni yok etmek üzere elinizden ne geliyorsa, neye gücünüz yetiyorsa hepsini yapınız. Göz açıp kapayıncaya kadar bile asla beni beklemeyiniz. Şüphesiz ben size aldırmam. Sizin bana ne yapacağınızı düşünmem ve size hiç bakmam. Çünkü ben sadece Allah'a tevekkül etmekteyim. Ona dayanmaktayım. Ona dayanan asla zarara uğramaz. Ondan başkasına aldıracak değilim.
Ben ancak Allah'a dayanır ve O'na kulluk ederim. Sadece bu sözler bile Hud aleyhisselamın Allah'ın kulu ve peygamberi olduğunun, karşısındakilerin ise cehalet ve sapıklık üzere bulunduğunun apaçık bir delilidir. Bu sözüne karşı düşmanları ona hiçbir zarar verememişler, onu davasından vazgeçirememişlerdir. Bu da onun davasının hak olduğunu göstermektedir. Ad kavminin hidayeti için bu tehditler de kafi gelmedi. O kadar sıkıntı ve kıtlık çekmelerine rağmen yine de istiğfar edip Allah'a tevhid akidesine dönmediler. Zira aşırı zenginliğin verdiği gaflet, rehavet ve azgınlık sebebiyle Allah'a kulluktan çok uzaklaşmışlardı. Bu durum eğer peygamberlere tabi olsalardı, birçok haramları işlemeyecekler, haksızlık yapamayacaklar, zayıfları ezemeyeceklerdi. Çünkü hak din olan tevhid dini bir takım haditler gerektirmekteydi. Ancak nefsani yaşayışa alışmış olan bu insanlar dini tahditlere girmek istemediler. Gafilane bir şekilde ve nefsani bir rahatlık içinde yaşamayı arzu ettiler. Bunun üzerine Allahu Teala onlardan 3 yıl yağmuru kesti. Onlar yağmur için Mekke'ye bir heyet gönderdiler. Çok geçmeden gökyüzünde bulutlar peyda oldu. Ad kavmi semayı baştan başa kaplamış bulunan bulutları görünce birden sevindiler. Yağmur geldi dediler. Halbuki bunlar azap bulutlarıydı. Hazreti Hud son kez imana gelin diyerek azaptan kurtulmaları için kavmini ikaz etti. Fakat onlar yine büyük bir gaflet içinde, yok, bunlar yağmurdan evvel gelen bulutlardır dediler. Böylece son ilahi ikazı da kör ve sağır bir şekilde davrandılar. Nihayet vazifeli melekler gökte peydah olan bu bulutlar ile bütün kavmi kuşattı. Çarşamba sabahı rüzgar şiddetlendi. Gücü ağaçları kökünden sökecek kuvvetteydi. Gitgide fırtınanın şiddetli sesi ve soğuğu arttı.
Ayet-i kerimede şöyle buyrulur: Biz de onlara dünya hayatında rezillik azabını tattırmak için o uğursuz günlerde üzerlerine dondurucu bir rüzgar gönderdik. Ahiret azabı ise daha da perişan edicidir. Onlara asla yardım edilmeyecektir. Biz onların üstüne uğursuz muğursuz bir günde uğultulu bir kasırga saldık. Ad kavminde ibretler vardır. Onlara kasıp kavuran rüzgarı göndermiştik. Üzerinden geçtiği şeyi sağlam bırakmıyor, onu kül gibi ediyordu. Bu kasırganın tesiriyle insanlar çekirgeler gibi havada uçuşmaya başladılar. Uçmamak için eteklerini birbirine bağlayıp halk oldular. Fakat bu da çare olmadı. Bazıları develerin ve dev cüsseli insanların havalarda uçmaya başladığını görünce evlerine koştular. Fakat aynı akibet onlara da kendini yakalıyor ve onları bir saman çöpü gibi evlerinden dışarıya atıyordu. Kuranıkerim bu durumu şöyle tasvir etmiştir. İnsanları sanki köklerinden sökülmüş hurma kütükleri gibi koparıp deviriyordu. Allah Celle Celaluhu rüzgara emretti. Kum tepelerini onların üzerine yığdı. Bu 7 gece 8 gün devam etti. O azgın kavim hazin bir akibete düçar oldu. Ad kavminin helak edilişi ayeti kerimelerde şöyle bildirilmektedir. Allah fırtınayı ard arda 7 gece 8 gün onların üzerine musallat etti. Öyle ki eğer orada olsaydın, o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün. Şimdi onlardan arda kalan bir şey görebiliyor musun? Ayetlerimizi yalanlayıp da iman etmeyenlerin ise kökünü kestik. İşte Ad kavmi, Rablerinin ayetlerini inkar ettiler. Onun peygamberine asi oldular ve her inatçı zorbanın emrine uydular. Onlar hem bu dünyada hem de kıyamet gününde lanete tabi oldular. Biliniz ki Ad kavmi Rablerini inkar etti. Şunu da bilin ki Hud'un kavmi Ad, Allah'ın rahmetinden uzak kılındı. Bu fırtına gereği zaman Hud aleyhisselam ve tevhid akidesinde olanlar Allah'ın inayet ve rahmetiyle bu ilahi azaptan kurtuldular. Azap, asi olanların üzerine indi.
Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Emrimiz gelince Hud'u ve onunla beraber iman edenleri tarafımızdan bir rahmetle kurtardık. Onları ağır bir azaptan kurtuluşa erdirdik. Tefsir alimleri buradaki tarafımızdan bir rahmetle kurtardık ifadesini şöyle açıklarlar. Allah Celle Celaluhu Hud aleyhisselamı ve ona tabi olan müminleri merhametinin muktezası olarak muhafaza etmiş ve kurtarmıştır. Ayrıca buradan kullara verilen nimet ve lütufların yapılan amellerin karşılığı değil de rahmet ve merhameti ilahiye sebebiyle ihsan edildiği anlaşılmaktadır. Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın anlattığına göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, rüzgar estiğinde ve gökyüzünde siyah bir bulut gördüğü zaman korkusundan yüzünün rengi değişir, bazen o bulutlara karşı durur bakar, bazen geri döner, eve girer çıkardı. Yağmur yağdığında ise rahatlardı. Bunlar bir endişe alametiydi. Hazreti Ayşe bunun sebebini öğrenmek isteyince Resul-i Ekrem Efendimiz, ne bileyim, belki bu kara bulut Ad kavmine geldiği gibi bir azap olur. Onlar gördükleri siyah bulutu yağmur yağdıracak bir bulut zannetmişlerdi. Ama o elim bir azap getirdi. Yine Hazreti Ayşe validemiz şöyle bir hadis nakleder. Rüzgar şiddetli estiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururdu. Allah'ım, senden bu rüzgarın, bu rüzgarın içinde bulunan şeylerin ve senin gönderdiğin şeylerin hayırlı olmasını istiyorum. Bu rüzgarın içinde bulunan şeylerin ve senin gönderdiğin şeylerin şerrinden de sana sığınırım. Peygamber Efendimiz her an böyle teyakkuz halinde olmuş ve ümmetinin de bu halet-i ruhiyede olmasını murad etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında Usfan Vadisi'ne vardığı zaman Hazreti Ebu Bekir'e, "Ya Ebu Bekir, bu hangi vadidir?" diye sormuştu. Hazreti Ebu Bekir, Usfan Vadisi'dir diye cevaplayınca Peygamber Efendimiz Hud aleyhisselamın beline aba bağlamış, belinden yukarısını alacalı bir kumaş ile bürümüş, genç ve kızıl, yuları hurma liflerinden örülmüş dişi bir deve üzerinde hac için buradan telbiye ederek geçmiş olduğu haber verilir. Ad kavmi helak olunca Hazreti Hud aleyhisselam kendisine inananlar ile beraber Mekke'ye gelmiş ve vefat edinceye kadar orada kalmıştır.